Türkiye'de yaz mevsiminin geldiğini son yıllarda gazetelere ve internet haber sitelerine düşen Bodrum ve lahmacun fiyatları haberleriyle anlıyoruz. Bu yılda kural değişmedi. Bu sene Mayıs ayından başlamak üzere Bodrum'daki lahmacun fiyatları adeta heyecanla takip edilen bir ekonomik gösterge gibi haberlere yansıdı. Hoş, bu sene iki ayrı fiyattan söz edilse de Bodrum'daki lahmacun fiyatları dört yüz elli lira olarak kayıtlara geçti. Bu yıl için haber sitelerine düşen bir diğer lahmacun fiyatı da iki yüz doksan beş liraydı. Geçen senenin lahmacun fiyatı yüz doksan dört, iki bin yirmi bir yazının fiyatı da doksan beş liraydı. Lahmacuna dayalı bir yıllık enflasyon sistemi kurmak işten bile değil. Kuşkusuz ki, lahmacun tüm Bodrum'da dört yüz elli liraya satılmıyor. Bu fiyat Türkiye'nin belki de en lüks tatil beldesi Türkbükü ve hatta oradaki tek bir otel için geçerli. Ancak, ilgili otelin lahmacun fiyatı tüm Bodrum'a yansıtılan bir simge değer. Medyamızda bu Bodrum imgesinin çoğaltılıp yaygınlaşması için elinden geleni yapıyor. Bodrum'daki ortalama lahmacun fiyatlarını merak ediyorsanız, onu da sizlere söylemiş olayım. Böylece, hem gerçek Bodrum'a biraz daha yaklaşmış oluruz, hem de ülkenin ekonomik durumunu bir kez daha göz önüne serme şansımız olur. Bodrum'da geçen hafta sonu ortalama sayılabilecek bir restoranda bir fındık lahmacun kırk liraydı. Sezon başlamadan önce bu fiyata aynı yerde normal boyutlarda bir lahmacun yemek mümkündü. Bugün deniz kenarına yakın bir restoranda lahmacun yüz lira civarına ulaşmış durumda. Buna karşın, esnaf lokantası olarak da tanımlayabileceğimiz yerlerde ya da ortalama bir pidecide bir lahmacunu altmış liraya yiyebilirsiniz. Lahmacun fiyatlarının gösterdiği gibi, Bodrum'da tek bir Bodrum yok. Kesenize göre Bodrumlar var. Hepsinin kesişim noktası ise fiyatların geçen seneye göre çok yükselmiş olması. TÜİK tarafından Nisan iki bin yirmi üçte açıklanan hane halkı yurtiçi turizm istatistiklerine göre, iki bin yirmi iki yılı birinci çeyreğinde yedi milyon üç yüz kırk dört bin, ikinci çeyrekte dokuz milyon sekiz yüz kırk altı bin, üçüncü çeyrekte on dokuz milyon yüz elli altı bin ve son çeyrekte de yedi milyon altı yüz on dört bin kişi seyahate çıktı. Bir önceki yıl ile kıyaslandığında özellikle yaz aylarına denk gelen dönemde seyahate çıkanların oranı sadece yüzde iki oranında artarken, son çeyrekte seyahate çıkanların oranı yüzde on beş oranında küçüldü. Seyahate çıkan kişilerin sayılarından yola çıkarak Türkiye'de hareketliliğin ne kadar kısıtlı bir kitle arasında gerçekleştiğini görmek son derece kolay. En çok seyahat edilen çeyrekte bile toplam nüfusun yüzde yirmi ikisi bir seyahate çıkmış bulunuyor. Eurostat araştırmalarına göre, ülkemizde yılda bir hafta tatile gitme olanağı olmayanların oranı yüzde altmışları buluyor. Buna karşın, örneğin, iki bin yirmi iki yılında İngiltere'de gerçekleştirilen bir araştırmada yetişkin nüfusun yüzde altmış beşinin ülke sınırları içinde ve yüzde kırk beşinin de ülke sınırları dışında en az bir kez tatil yaptığını görebiliyoruz. İngiltere'de bir kişinin bir yıl içinde yaptığı ortalama tatil sayısı üç nokta altı.
Ülkemizde geçtiğimiz sene tüm bir yıl boyunca yapılan toplam seyahat sayısında da bir küçülme yaşandı. Her ne kadar çok önemli bir küçülmeden söz etmesek de en azından geçen yıl içinde yapılan seyahatlerin artmadığını ve iki bin yirmi bir yılına göre yerinde saydığını kabul etmemiz gerekiyor. Bu alanda önemli bir değişim yaşanmasa da yapılan seyahatlerdeki toplam konaklama sayısında yüzde yedi oranında bir küçülme oldu. iki bin yirmi bir yılında yapılan konaklama sayısı dört yüz elli sekiz milyon sekiz yüz yetmiş iki binden geçen yıl dört yüz yirmi altı milyon beş yüz yetmiş dokuz bine düştü. Bu küçülmeye paralel olarak ortalama konaklama sayısı da iki bin yirmi bir yılında sekiz nokta yediden iki bin yirmi ikide sekiz nokta ikiye indi. Türkiye'de tatil alışkanlıklarından söz ederken, hemen aklınıza tüm tatilcilerin tatillerini otellerde ya da diğer konaklama tesislerinde geçirdiği gelmesin. Bu, son derece yanıltıcı bir değerlendirme olur. iki bin yirmi iki yılında en az bir kez seyahate çıkanların yaklaşık yüzde altmışı bir yakınını ziyaret etmek amacıyla yola çıkarken, üçte birinin seyahat nedeni gezi, eğlence ve tatil olarak kaydedildi. Ülkedeki üçüncü önemli seyahat nedeni ise sağlıktır. Tüm bu seyahatlerin yaklaşık yüzde yetmişinde konaklama bir akrabanın ya da arkadaşın evinde gerçekleşti. Bu konaklama türünü kişilerin kendi evleri izledi. Otel ve pansiyon tarzı yerlerde yapılan konaklamaların oranı tüm yapının sadece yüzde onunu oluşturuyor. Tüm bu rakamlar, Türkiye'deki tatil alışkanlıklarının nasıl dar bir çevre içinde gerçekleştiğini ve bu çerçevede otel ve benzeri konaklamaların son derece küçük bir paya sahip olduğunu net bir şekilde gösteriyor. Aynı yılın hane halkı tüketim harcamaları istatistiklerine baktığımızda, en önemli harcama kalemlerimizin gıda ve alkolsüz içecekler, konut, kira ve ulaştırma olduğunu görüyoruz. Bu üç kalem, toplam harcamaların yüzde altmış altısını oluştururken, eğlence ve kültür ile lokanta ve otel harcamalarına ayrılan pay sadece yüzde sekiz ile sınırlı kalıyor. Düzenli bir maaş geliri olan kişiler, eğlence, kültür, lokanta ve otel harcamalarına bütçelerinin yüzde onunu ayırırken, emeklilik geliri ile yaşayanlar bu giderlere bütçelerinin yalnızca yüzde altısını ayırabiliyor. Bu harcama kalemi, ulusal gelir içinde en yüksek pay sahibi olan yüzde yirmilik dilim içinde yüzde dokuza ulaşırken, en düşük gelir grubunda yer alan yüzde yirmilik grupta bu harcamalar toplam gelirin yüzde beşini oluşturuyor. Bu arada, hemen belirtmek istiyorum, TÜİK iki bin yirmi iki gelir dağılımı istatistiklerine göre, en yüksek hane halkı kullanılabilir fert gelirine sahip yüzde yirmilik grubun toplam gelirden aldığı pay yüzde kırk sekize çıkarken, en düşük gelir grubunda bu oran yüzde altı oldu. Bu dilimlere yüzde onluk paylar içinde bakarsak, en yüksek gelire sahip yüzde onluk grubun toplam gelirden aldığı payın yüzde otuz üç olduğunu, en alttaki yüzde onluk grubun ise yüzde iki ile sınırlı kaldığını görüyoruz.
Konuyu yüzdesel değerlerden arındırıp, iki bin yirmi iki yılında toplam hane halkı geliri içinde eğlence, kültür, lokanta ve otel harcamalarına ayrılan bütçeye aylık ortalama olarak baktığımızda, bu bütçenin bin dokuz T L olduğunu görüyoruz. Bu rakamı enflasyon ile bugüne taşıdığımızda bile son derece sınırlı bir harcama bütçesinden söz ettiğimizi görebilirsiniz. Bu rakamlar, Bodrum'daki geçen senenin yüz doksan dört ve bu senenin dört yüz elli lira olan lahmacun fiyatlarının aslında kime yönelik olduğunu net bir şekilde gözlerinizde canlandırmıştır. Bu lahmacun fiyatları, ulusal gelirden en yüksek payı alan yüzde yirmilik ve hatta yüzde onluk kesimi aşarak, aslında toplumun en üst kısmında yer alan yüzde birlik kesime sesleniyor. Podcast'in başlarında da belirttiğim gibi, yüzde birlik kesime seslenen bir Bodrum olduğu gibi, sınırlı bir bütçeyle tatil amaçlı seyahat edebilen dar gelirli bireylere veya ailelere seslenen bir Bodrum da mevcut. Tatile çıkabilen dar bir kitleye, hepimize uygun bir Bodrum tatili mümkün. Önemli olan, tatile çıkabilmek için uygun bir bütçeye sahip olabilmek.